Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün yine sizlere e, ormancı oynayacağız. Ama kim var? Lancelot var. Abi Lancelot en çok sevdiğim suikastçı kahramanlardan bir tanesidir.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi e, uygun pozisyonları kollarsanız ve itemlerini çıktığınız zaman hero gerçekten de vuruyor abi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ama şöyle bir önce böyle ikinci balta ve bitmeyen savaş, hani bu iki itemi çıkarsan e, ondan sonra hani gerçekten güzel vuruyor yani.
Minyonlar doldu.
Şimdi şöyle bir rotasyon atmak istiyorum ben.
Dünya ayaklarımızın
Maviye direkt girmeyeceğim. Niye direkt girmeyeceğim? E, çünkü o maviyi basarlar. Çünkü Lancelot'un maviye ihtiyacı var. O maviyi basacaklar için oraya hiç girmeyeceğim. Direkt red'i alacağım. Red'i aldıktan sonra hemen arkasından şu aşağıdan ormanı alacağım.
imparatorluğumu açan çiçeksin sen.
Ee, sonra yukarıdaki ormanı alıp Akdeniz'e gitmeyeceğim. Çünkü orayı basarlar. Lunox gerçekten de çok vuruyor. Ee, büyü savunma botu alacağım.
Saldır!
Bu savaşa izleyici kalmak imkansız.
O yukarıda bir şeyler oluyor ama şeye girmeyeceğim ya. Orada hani gereksiz bir T F orası. Şu an hani o gerek yok yani. Bırakın Akdeniz'i alsın yani. Akdeniz'in savaşını vermeye gerek yok yani.
İmparatorluk ve Odette için.
Hani düşmeyelim yeter ki. Bir dakika, orada bir şey oluyor. Yakalayabilir miyim? Bir dakika. Şunun üstüne sekeyim. Bir daha sekeyim, bir atayım. Ah be. Neyse tamam, güzel güzel.
Ee,
Dediğim gibi önce büyü savunma botunu aldım ben abi.
uzatabilir mi?
Şöyle yani yaratık avcısının dayanıklı botları diye geçiyor ismi.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
Aynen dört oldum.
Düşman katledildi.
Yukarıya bir e, gank atmak istiyorum. Şöyle bir gireyim. Şöyle bir minyondan sekeyim, vurayım. Hop.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan
Sonum gel.
vurdum vurdum. Ah ya, skill'lerim dönmeyecek. Neyse. Ah, burada manam da az.
İmparatorluk ve Odette için.
Şunu alayım bir. Ya Gus benim main'im zaten. Allah razı olsun.
Ee, birisi mulatamı bana uzatabilir mi?
Bir dakika. Şuradan eğer ah be sekemedim ya. Hop girdim. Ya çok kötü ya. Dur dur dur. Geri çıkalım. Eyvah. Şu hatayı hep yapıyorum hep.
Görünüşe göre pelerinim
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse kaçtım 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 tamam.
Bir dakika. Şuradan atlayayım. Ulan be. Sarıya basmış.
İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin.
Eyvah, yanlış yaptık. Öldük. Öldük, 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 öldük. Bir dakika, vurdum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi burada benim bu şey kişisel bir hata oldu yani burada. Lancelot'u normalde şey yapmazdım.
Tüm dünya ayaklarımızın altında titreyecek.
Elim biraz soğuk. Ya bir de o Lunox eğer orada sarıya basmasaydı, eğer o arkadaşların içinde vursaydı ben o Lunox'u orada kesecektim. Hesapladığım gibi olmadı. Neyse, ben bir şekilde döndüreceğim şimdi bu oyunu.
Bu savaşa izleyici kalmak imkansız.
Şöyle hızlı hızlı bir ormanları bir döneyim.
Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kuleyi düşman katledildi.
Bak çok güzel kule altında yakaladı onları.
Düşman katledildi.
İyi iyi güzel. Ben abi benim diyorum ya Lancelot'ta şu çarpıyı atayım ben de. Salak saçma şeyi vermeyelim. Benim diyorum ya item çıkmam lazım abi. Önce bir ikinci baltayı bir çıkayım bir.
Bütün zaferler bir gün tarih olacak.
Şu maviyi de alayım. Abi orman şeyleri çabuk bitiyor. Ya bu oyunu toplayacağız da.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte değil mi? İtem çıkmak lazım. Roger orada altta öldü. Ya şimdi aldı olsun da bak üç kişinin arasına böyle.
Düşman katledildi.
Yok yok girme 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 kaplumbağaya. Yukarıdalar gelecekler. Girme kardeşim girme.
Toplan, toplan.
Pençem yok pençe. Dur yakaladım onu.
Ah Odette, imparatorlukta açan en güzel çiçeksin sen.
Vurdum. Tamam flash'ını aldım. Ya gerek yok. Pozisyon müsait değil. Bir aşağıya gidelim. Şimdi oradan bir bakalım kill çıkartmaya.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Oy oy. Dur. Kaçacak o. Flash attı ya.
Toplan.
Bir dakika yakaladım.
Birisi muletamı bana uzatabilir mi?
Allah'ım ya. Dur bakayım. Bir dakika tam oraya bir ulti ulti. Oğlum adam nereye uçturdunuz adamı?
Bu savaşa izleyici kalmak imkansız.
Kuleniz yıkıldı.
Bir dakika. Buradan sekemem sekemem. Beni
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
abi oyun Argus geldi ya.
İmparatorluk ve
Düşman kana doymuyor.
Dur.
Geri çekil.
Ben şu red'i bir keseyim ya. Çok saçma. Şimdi şu bir tane uçan tekme atacak bize.
Tüm dünya ayaklarımızın altında titreyecek.
Ultisini bize kullanacak. Durduk yere öleceğiz. Çok iç içe oynuyorlar. Kapalı oynuyorlar. Yani oyun, bu oyunu açmak lazım yani.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Helal lan.
Üçte üç.
Aferin sana Allah.
Bütün zaferler bir gün tarih
Benim onların düşmesi olsun olsun.
Buraya kadar.
Word mu word. üçte üç attı zaten. Ben şöyle şu şeyi alayım.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Bir dakika. Şuradan bir sekeyim.
Takımın bir kule yıktı.
Buradan bir sekeyim. Yakalayabilir miyim? Yakalayamam ya.
Tüm dünya ayaklarımızın
Dur bakalım ya, bir şeyler yapacağız. Bir oyun yapacağız. Yılanlama yapacağız abi. Ama yani takım yani şimdi herkes ayrı ayrı oynuyor yani. Şey Johnson Odette pre girmişler. Yani benim aslında onları takip etmem lazım.
Bu savaşa izleyici kalmak imkansız.
Şuradan bir stack alalım.
Düşman katledildi.
Dur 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 dur. Bir dakika. Al sana bir, bir dakika.
Bir düşmanı katletti.
Al sana ulti.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim Lunox'u çıkarmam lazım. Şuradan bir şunu bir keseyim.
Düşman katledildi.
Bir dakika. Tamam, çok güzel. Aa,
Düşman katledildi.
ulan kesecektim. Neyse neyse, iyi tamam.
Saldır!
Tamam, şu an bir bakayım bir kendime. Kaç kaç gidiyorum? bir bir iki gidiyorum.
Mulatamı bana
Saldır!
Şimdi şeye girebiliriz. Sen sen bir al gir kaplumbağaya. Bir dakika. Şuradan bir stack alayım. Tamam. Gir gir. Ben şunu alıp geliyorum.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
Tamam. İzin vermeyeceğim abi. Çünkü oradan bir görüş almam lazımdı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şimdi ya bir oyunlar yapacağız. O bir dakika. O Lunox'a şöyle bir vurayım çıkayım.
Geri çekil. Takım arkadaşın Takımın bir kule yıktı.
Çünkü bu tür şeylere ihtiyacımız var. Mental demeçlere ihtiyacımız var.
Saldır!
Buff'ları almam lazım. Orada orman var zannettim ama yokmuş orada orman. Kesmişler.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu ha, kesmemişler. Daha yeni çıkıyor. Bir dakika, şu midden şu minyonları bir keseyim.
Bütün zaferler bir gün tarih
Abi ikinci baltamı çıktım. Bir de bitmeyen savaş çıkacak. Hasar bundan sonra güzel çıkıyor yani. Ha, takımınız çok iyi olur.
Odette, İmparatorluğu açan
Hani early'de mesela early'de güçlü şampiyonlar olur.
Düşman katledildi.
Size kill aldırırlar.
İkide iki. Saldır!
Şuradan ha, sen ama kaçamazsın.
ayaklarımızın altında
Kaçamazsın. Kaçamazsın.
Bir düşmanı katlettin.
Kurtulamazsın. Kaçamazsın, kurtulamazsın.
İmparatorluk
Yavaş yavaş. Benim işte diyorum ya arkadaşlar, şey yeni yeni böyle hani hasarım daha yeni yeni böyle tadında olmaya başlıyor yani. Halledeceğiz ya bu oyunu her türlü bizde de.
Pelerinim Sadece boğaları
Bizim çocuklar da gerçi güzel oynuyor da. Ama onlar diyorum ya, herkes dağınık oynuyor. Yani herkes bir yerde oynuyor. Böyle toplu bir T F yapmıyoruz yani, öyle söyleyeyim size. Ama benim de diyorum ya işte şimdi bitmeyen savaşı bitirip şu Johnson'u bir takip edeyim ya. Buradan çıkar ki.
Arkadaşın katledildi.
Ee, şuradan çekeyim. Şşş. Ne oldu? Bir dakika. Geleyim. Ulti, ulti. Düz vuruş.
Seri katil.
Ulan ben de diyorum bende niye kalmadı? Bir dakika seni seni. Aha. Gus. Gus kestim. Tamam kaçtım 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 kaçtım. Aynen böyle böyle çıkaracağız yani kill. Ee, Çu ultisini kullandım ya. Bir dakika atayım.
Bu savaşa izleyici
Allah be, yakalandık, kullanmamış ya.
Katledildi. Kadar.
Kullanmamış ya. Argus, Argus fazla vurdu bana orada. Chu'nun ultisi şey yapmaz da Argus. Ama işte oradan oraya atması beni sıkıntı oldu. Neyse. Şimdi, şimdi. Oyunu toplayacağız ya. üç iki üç gidiyorum. Ben toplarım, toplarım oyunu. Hani bu saatten sonra şey yapmam. Hasarım da yerine, hasarım şu an yerine zaten. İki itemde zaten bu hero vuruyor yani. İki item çıktım mı hero vuruyor yani.
Saldır.
Abi şu buff'larımı alaydım da ondan sonra girseydiniz yani. İşte böyle bir güzel bir ekibiniz olsa, tamam mı? Bekler mesela sizi. Ormancı ormanını alır. Siz de mesela ona göre hazırlanırsınız. Sonra bir T F başlar. Bir dakika, şu minyon gelirse üstünden sekeyim. Bir dakika.
Kuleyi yıktın.
Şuradan, şuradan Layla'ya Layla'ya hop bir ulti.
Düşmanı katlettin.
Tersten kaçmam lazımdı.
Katledildi.
Çok iyi oldu. Bir dakika. O Gus'u keseceğim ama bir dakika hazırlanıyorum. O fazla böyle şey vurdu.
Ezip geçti.
Tamam ya, şu yukarıdan ben bir şeyleri alayım. Minyonları alayım ben bir. Oradan. Ya da neyse, Aldous gidiyor. Dur bunu keserim ama. Zınk zınk. Tamam.
Katlettin.
Böyle böyle gördüm mü kaçırmam. Ee, ne yapayım ne yapayım. Red'e gideyim. Şu red'imi bir alayım. Tamam. Şu ormanı alayım. Boş durmayayım. Abi bunun arkasından ben avcı balt hani avcı baltası çıkmayı seviyorum. Hem skill'lerim dönsün.
Geri çekil.
Abi bir durun orada ya. Bir durun, bizi bekleyin ya. İşte
İkide iki.
benim oraya gelmem lazım. Sektim. Aha. Flash attı be.
Efsanevi.
Neyse şu kuleyi alayım ben de.
Birisi Mulatam'ı bana uzat.
Kuleyi alayım. Flash attı. Minyonlar sekeceğim ama şeyi göremedim. Neyse bir geri çıkalım.
Bu savaşa izleyici kalmak imkansız.
Şuradan ben gideyim bir mavimi alayım abi. Dediğim gibi oyun bak döndü, bize doğru döndü. Ee, beş iki altı gidiyorum gördüğünüz gibi.
Ah Odette, İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın
Çünkü biz de kasıldık ama bak eksik giriyoruz işte. Bak eksik T F yapıyoruz. Başka hiçbir şey değil. Yani takım eksik yani. Ee, şurada gördüler beni ya. Dur aşağıya ineyim bir.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
Dur şuradan bir dur şöyle ha bir minyonu şöyle vurayım alayım. Şimdi onlar toparlanıp beni kesmesinler.
İmparatorluk ve Odette için.
Hmm, yukarı mı çıkayım? Yok yok. Bir dakika. Şuradan geri döneyim abi. Şuradan bir minyonu bir dakika. Bekle, minyonu şöyle bir keseyim.
Bütün zaferler bir gün tarih olacak.
Benim ilk etapta Layla ve şeyi çıkartmam lazım. T F'yi kazanmak için. Lunox'u. Bir dakika bekle. Sıçradım sıçradım. Lunox Lunox. İyi kaçtın ama kaçaman. Kurtulamam. Kaçamam kurtulamam. Dur. Oradan geliyordu bana Argus ya. Neyse.
Takımın bir kule yıktı.
Dediğim gibi bak oyunda çünkü Lunox arkadan arkadan abi eritiyor. Tank mank dinlemiyor.
Tüm dünya ayaklarımızın altında titreyecek.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Geri çıkalım, geri çıkalım. Gereksiz. Ben onun bir mavisini alayım.
İmparatorluk ve Odette.
Girme girme Roger. Girme abi. Adamlar doğuyor yani. Öldürüyorsun doğuyor geliyor yani. Gerek yok. Üç kişi ayakta zaten.
Ah Odette, İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin sen.
Ölmüş de zaten. Söylesek ne olur? Şimdi avcı darbesinden sonra umutsuzluğu bitireceğim abi ben. Umutsuzluk en güzeli. Hasarımızı o zaman dadından yenmez. Ben size söyleyeyim.
Bu savaşa izleyici kalmak imkansız.
Bunun arkasından bir tane zırh delme de alabilirim. Diyorum ya bak Johnson Odette yani şey.
Bütün zaferler bir gün tarih olacak.
Aa dur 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 Gus var. Şuradan eğer sekersem oraya sekeyim. Ulti. Tamam öldü o ya.
Bağladı.
Öldü öldü. Benim Layla'ya gitmem lazım. Bir dakika.
Ee, birisi muletamı bana uzatabilir mi?
Kaçtı ki. Şöyle alayım ben onu. Dur. Şu red'i alayım ben. Bizim şeye girmemiz lazım Lord'a. Heh.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
Gördüm gördüm gördüm. Tamam girin girin girin. Ama benim oradan bir dakika sekip sekip bir dakika sana vurayım hasarı. Bekle, sana vurdum ama oradan Layla'ya geçmem lazım. Arkadan arkadan yemeyelim. Vurdum vurdum hop hop. Dodge işte bu be. Dodge mekanik misin be? Şimdi bir şey, bir pençe, bir ulti.
Takımın lordu
Tamam, güzel güzel. Şöyle bir bakalım. yedi iki dokuz gidiyor. Bak gördüğünüz gibi abi toplayacağız dedik. Topluyoruz yani.
Bu savaşa izleyici kalmak imkansız.
Takım arkadaşın katledildi.
Sorun değil ya. Oyun biter ya. Oyun biter. Lord'la oyun biter zaten. Keseriz yani. Ya işte çok şimdi ayrı ayrı oynadığımız için
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
ya gel buraya. Lan buraya gel. Neyse hadi Odette kesti onu. Dur. Dur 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 dur. Vurma vurma vurma. Ula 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 ula. Bana vurdu.
İkide iki.
Tam kesecektim onu ama o kesti derken zaten oyun da bitti yani. Ah ya, güzel oyundu ya. Ee, işte şahsi olarak işte oyun başında bir elimiz ısınık olmadığından e, şey yapmadık yani. Normalde aslında bir pratik modda bir şey atmamız lazım. Yani e, Lancelot şey yapacağımıza oynarken yedi iki on bir oynamışım. Ee, zaten Odette'le Odette, Aldous, John güzel oynadılar. Tebrik ederim. Oyun böyleydi arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz zaten e, beğenirseniz, abone olursanız, e, yorum yapıp paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, bana e, destek verirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim şimdiden. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.